El gençleştirme işlemlerinde özellikle kombine yöntemleri değerlendirmek lazım. Lazer vazgeçilmezi bu işlemin. Ancak özellikle menopoz sonrası veya ilerleyen yaşla birlikte veyahut erkeklerde de yaygın bir problem bu. Yağ doku, yağ hücre veya kök hücre transferi sonrası gevşemiş olan el derisinin lazerle gerilmesi, aynı zamanda da yüzeydeki yaşlılık lekelerinin, güneş lekelerinin de lazerle ortadan kaldırılması kombine uygulanan bir işlem. Bu kombine uygulanan işlemle elin eksik olan her türlü problemi, yani yağ atrofisinin yağ transferiyle düzeltilmesi, elin derisinin gevşekliğinin ve lekelerinin de lazerle düzeltilmesiyle bu problem tamamen ortadan kaldırabilmek mümkün. Ve bu insanlar el gençleştirme işleminin önemini anlamaya başladı ve artık bu uygulama son zamanlarda özellikle teknolojinin ve lazer cihazlarının da gelişmesiyle birlikte son derece aranan bir işlem haline gelmiş durumda.